Projemiz yakın zaman
Katılımcı yönetim anlayışı gereği istişareye önem veren Derince Belediye Başkanı Zeki Aygün ilçe genelinde yaptığı temaslarla toplumun tüm kesimleriyle bir araya geliyor. Yaptığı bu görüşmelerde hizmete sunduğu çalışmaları ve projeleri paylaşan Başkan Aygün son olarak İshakçılar Kültür Merkezi'nde bir toplantı gerçekleştirdi.
Yapıyoruz. Arpayı falan buğdayı mısır ekiyoruz. Başka bir de tavukçuların
AK Parti İlçe Teşkilatı ile birlikte düzenlenen toplantıda muhtarlar ve bölge sakinleriyle bir araya gelen Başkan Aygün, başta İshakçılar merkezli, Çavuşlu, Geredeli, Karagöllü, Kaşıkçı, Tahtalı, Terziler ve Toyları kapsayan çalışmalar olmak üzere ilçe genelinde hayata geçirdikleri projelere vurgu yaptı.
üretimi sağlayacağız orada. Orada bir on iki dönüm daha yer var şimdi. Mera gibi görünüyor. Sizin buradaki tesisleri, yani dükkanlar var ya, atölyeler var. Şimdi orada onları yapabilmek için o yeri bizim almamız lazım. Yani şeyden, tarımdan, şeyden çıkartmamız lazım. Yaptığımız zaman oraya dükkanlar yapacağız.